Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte düşmanlara korku salmaya ve hemen başlayacağım. Ee, Z eski bir oyun büyük ihtimalle. Şey Z ve X ile şey diyoruz, hani bu Atari oyunu büyük ihtimalle. Şimdi hadi başlayalım. Şimdi R D S mod, Story mod, Survival var. Story mode, mode diyorum. Modu şu anda şey etmeyeceğim. Eğer beğenirseniz tabii ki de olur. Ama şimdi R D S modda oynayacağız. Standart. Çünkü başka bir seçeneğimiz yok.
Choose your destiny.
Burada olabilecek adamlar var. sekiz adet böyle adam var. Yani hiçbirinin tipinde böyle ne bileyim yani. Corona var diye bunu seçeceğim. Corona var. Corona var, öpme. Şimdi okey, şunlarla böyle A S A S Z X. Tamam, anladım. Bildiğin Atari oyunu bu arada. Bildiğin Atari oyunu. İleri ileri artı S. İleri ileri artı A. Geri geri X. Tamam. Şimdi Z'ye basacağım. Tamam. İnşallah dövülmeyiz ha. Kez oynuyorum bir de yani, korkuyorum. Açıkçası korkuyorum. Okey, hemen Z'ye mi bas? Ha, tamam.
Round one.
Round one. Fight.
Good.
Oha bu arada.
Nice.
Şu corona şey teyze <laughs> teyze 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 şaşkın.
Okay.
Aa, ben gözükmüyorum.
You win.
Durun arkadaşlar.
Round two. Fight.
Bir dakika. Hayır, dövme beni. Dövme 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 dövme. Ben gözükmüyorum. Oraya. Bir dakika, düzelteceğim kamerayı. Ben bir an şey ettim. Niye gözükmüyorum? Kamera bana dönük değil. Teyzeye bak ya. Teyze ne oluyor? Bakma bana. Utandım. Böyle. Oh my god. Skill açtık. Dur. Hah.
You win.
Bir an dedim ne oluyor?
Dedim bir an böyle. <laughs> Evet. Bunların hepsini bence bu videoda öldürebilirim ben. Ben öldürürüm efendim, ben öldürürüm. Evet, kel. Kellerden korkacaksınız efendim. Korkacaksınız.
Round one.
Çok tehlikeliler. Oo, C dört. Ben de ölüyorum ama. Bombacı gibi bir şey bu. Oo. Bu şey uzuyor. Hadi hadi. Hadi.
Okay. You win.
Öyle ama yani böyle e, mında, mumbar ederim size.
Five.
Bu arada maske takan da işini biliyor ha tabi. Corona var diye seçtik. Of. Bu da çok fena vuruyor bu arada. R D S modu olduğundan dolayı mı acaba böyle kolay? Bu da şey, ben şu an oyunu bilmeyenler gibi şey diyorum. Tüm tuşlara basıyorum.
Okay.
Ama bir iş beceriyor sonuçta.
Nice.
Bu kadar. Nice tabi nice.
You win.
İlk oynayışta en iyisini seç. You look much prettier now. Şimdi böyle şey gözüküyorsun. Karakterler mi açılacak acaba ya? Çok azlar bence çünkü. Corona mask takan değil bu. Corona mask biz takıyoruz. C değil mi? Bomba atıyor.
Fight.
Oha. Ay. Ben mi öldüm? O öldü.
You win.
O kadar. O kadar.
Round two.
Bu arada e, girişte söylemedim ama ne gerek var girişte söylememe, değil mi? Oh. Eğilce bomba atacak bu bence. Biz efsaneyiz.
You win. Wait.
Ben efsane. Bak. <laughs> Böyle bakıyorlar. Ay ne bu, ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Niçin üzgünsün? Diye söyledik.
Evet. Rıza Beyefendi ile savaşacağız. Rıza Bey güçlüdür. Ama yenebileceğime inanıyorum. Dur. Ölünce her şey sıfırlanmıyor değil mi? Bir ara çünkü... <gasps> Ay. Bu da bayağı iyi çarmış ha bu arada. Of, çok şey vuruyor.
All right.
Oh, böyle öldürürler.
You win.
Bombaları öyle açıyoruz.
Round two.
Round two. Böyle tüm tuşlara basıyorum.
All right.
Bu ne yapıyor lan? Skill'leri iyi de kullanamıyor yapay zeka işte, ne yapacağınız? Bir ben değil. Bu kadar. Bu kadar.
You win.
You win. Şu adam ne böyle? Look much pretty. Buna da aynı şey dedik işte, yüzü yamuldu ya. Hırsızla korkabilirim. Oh my gosh. Bu bizim aynımız değil mi?
Round one.
Bombacı mülayimler V S'de. Oh. Oh. Ah!
Okay.
Öldü, bu kadar basitti bu arada yani.
You
Bu neyin havası yani? Bu neyin havası?
Round two. Fight. Nice. All right.
Bu kadar basitti baba.
You win.
Bombacı mülayim olarak müthiş bir iş becerdik. I love Obe <laughs> Master. Biz de aynıydı ya, biz bu işin ustasıyız falan. Üç kişi kaldı bu arada. Oyunun böyle bitiyorsa yani, eğer beğenirseniz bu arada bunun devamı gelir. Çok uzun bir seri olmaz ama yani. Oo, mahpustayız ha. Mahpusa düştük. Oo var ya, o da çok iyi komboydu. Attık. Dur, ben şu komboları unuttum.
Dur ya. Öldürdük. Mini minnacık bu arada. Çok zorlanacağız bence. Şimdi çok fena zorlanacağız biz bence.
Fight.
Baksana. Sen kimsin ha? Çok korkuyorum bu arada. Öldürebilir beni. Ne yapıyor bu? Gel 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 gel. Ha? Come on. Ha? Come on, come on. Come on. Hı hı, come on. Gel gel gel. Hı, parkata atalım. Gel gel hadi hadi. Senin ağzına vuracağım o zaman. Yerde polis polis amca. Polis amca. Polis amca kalk. Kurtar beni polis amca. Öldürdük zaten. Polis amcaya gerek kalmadı. Şey, e, hapishaneye gidip bununla dövüşmemiz de ayrıca bir trajikomik. Life story olsa neyse. Minso. Hiç bilmediğimden dolayı bu arada sizle birlikte ilk kez oynuyorum ben de bunu. Aa, köpeği bize saldıracak. Ben söyleyeyim. Çok fena güçlü bence. Bak ah dedim ben. Ay. K dokuz nasıl vuruyor biliyor musunuz? Çok fena vuruyor bu. Aa! Çok fena vuruyordur dedim ben. Eğer bir oyunda sadece bir kadın varsa o çok fena güçlüdür.
Round two. Fight.
Efsane vuruyor ama ya. Ben böyle oynayamazdım ama bununla. Büyük ihtimalle. Da oynardım kolaysa.
Nine.
Yapabileceğimi düşünüyorum. Köpek beni korkuttu açıkçası ilk kez oynadığımdan. Of. Kaybettim. Fırlanacak mı? Hiç fırlanmışsın. Ha bir daha edeceğiz. Tamam, bence bu bölümde bunu bitireyim ben sizle birlikte. Bir dahaki bölüme niye bırakayım be?
One. Fight.
Oh. Ha, köpek de vuruyor bu arada. Komboları ben unuttum diye böyle oldu bu arada. Oh. Bu kadar basit. Onu da düşüşünü nasıl yapmışlar.
Round two. Fight.
Üf. Ya niye bu kadar güçlü ya? Öldüm ya. Sıfır bir de canını alabildim. Hiç komik değil, gülme.
Round three. Fight.
Komboları ben şey demedim ki.
All right.
Ya baksana ya. Oh. Aldım. Var ya minnacık böyle korktum ya. Ne oldu? Ne oldu? Aldım. Aldım bu kadar. Robbery'den de çok korkuyorum açıkçası. Bunu beş altı kez oynamayız inşallah. Ya bu şeyi. Robbery ile. Çünkü çok güçlüdür. Oo, bu güçsüz be. Silahı var. Bu hiç doğru değildi. Ah sen de mer... Oh. O silah var ya senin bir yerlerine girsin. Ne oldu? Ne oldu?
Round two. Fight.
Ben de hiç böyle combo yapamadım ha sana.
Okay. Okay.
Okay.
Good.
Oh my god. Oh my god. Bu cam... Çok fena. Bilemiyorum. Ben komboları bilsem yapardım da. Komboları bilmiyorum.
Three. Fight.
Bak baktım ama unuttum böyle.
Oh.
Nice.
Tamam, bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım.
You win.
Bir şey yapmadım.
Wasted.
Bitti. Bitti. Son bir round var. yirmi dakika uzasın mı? Tank var. Geri geri X. Tamam mı? Geri geri X'i hatırlattı bana.
Round one. Fight.
Of, çok fena. Çok fena. Ben bunu bilseydim ben öldüm.
You lose.
Bunu kaybedersek şey etmeyeceğim bu arada.
Round two. Fight.
Ama of, bu boss ama ya. Bu kadar çabuk boss'la savaşmamam lazım. Arkadaşlar, bunu bir şey edelim. Ee, bu oyunda böyleydi. Bir dakika. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu oyunda böyleydi. Çok uzun yaparsam yükleyemem çünkü. Upload maalesef yani düşük. Ve hani oyun kalitesi de yok, oyun kalitesi değil. Benim size attığım kalite büyük ihtimalle öyle yüksek değil. Ya da donuyor da olabilir. Ama atacağım bunu maalesef ki. Özür dilerim. Ee, beğendiyseniz likelayıp abone olabilirseniz olursanız mutlu olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.